Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP'ye bakıp da umut görebilen bir vatandaş var mı diye sordu. Siz CHP'ye baktığınız zaman umut görebiliyor musunuz?
CHP'ye baktığımızda gerçekten çok fazla umutlanmadığımız doğrudur. Ama AKP'den bin kat daha iyidir diye düşünüyoruz. Çünkü AKP'de artık hiçbir zaman umut olmamıştı ama hiç umut kalmadı. Söylemleri sadece demagoji olmaktan öteye gitmiyor maalesef. Ülkenin ne hale geldiğini gördük. İşçilerin hali ortada, emeklilerin hali ortada, gençlerin hali ortada. Kimsede ümit kalmadı. Başka bir zaman olsa AKP'li yetkililer başka bir parti zamanında çoktan çok sert bir dille bu muhalefeti eleştiriyor olurdu ki kendileri zamanında aynı muhalefeti yaptılar da. Fakat kendileri bin beter ettiler. Ben doğrusu hiç aklıma gelmezdi ancak koalisyon dönemlerini bile özler oldum. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın bence CHP'ye bunu demeye hakkı yoktur. En azından vatan topraklarımız bize kalır.
Ben bir şey söylesem kızar mısınız? Yanlış anlamayın. Araya girdim ama.
Önemli değil. Kabul ederseniz ikili diyalog.
Buyurun tabii.
Hatırlıyorum kaçta olmuşsunuz sorması. Yani yaş önemli değil.
Benim de pek genç de değilim.
70'leri bak şimdi dinle. 70'e 80'i biliyor musun diye onun için sordum ben. Yani 70 yok 70 ve ben bir şey izah edeceğim.
Yaşamamıza gerek yok bilmek için. Kitaplar da yazıyor.
70 ve 80'lerde bir genç bir kadın, sen de o zaman genç bir çocuktuk yani. Adile Naşitlerin zamanından gelmeyiz bizler.
Tabii, aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Bu ülkede Adile Naşit'e küfür edildiyse, İlyas Salman'a küfür edildiyse, Kemal Sunal'a küfür edildiyse, ben bir şey söylüyorum, ablamsın diye söylüyorum. Ama büyük ol, sıkıntı yok. Şener Şener'e küfür edildiyse, Neşet Uygur'un bir meşhur bir lafı oyunu vardı skecinde. Goethe'yi tanır mısınız sayın bilmem ne derdi, böyle yapıyordu. Yani biz kendimiz kendimize hiç böyle yani gavura ona buna şey vermemize gerek kalmadı. Sen eskiden 20 yaşındayken omuzuna attığın zaman yeleğini bu binadan çıkıp öbür binaya gidene kadar sana kimse Allah'ın kulu da bir şey diyemiyordu. Şimdi ortam değişti. Çok çok değişti. Gençlerin bizlere karşı 80 ve 90 kuşağının kusura bakmayın bizlere hiç tahammülü yok. Niye yok? Ey ümmeti Muhammed'in gençliği dedi. İnsanlar yoktu, Kur'anlar okunmuyordu dedi, ateş ediliyordu dedi. Türk askeri girip de dedi, süngülüyordu dedi. Bunu diyenler dedi. Ve bizim milletimize dedi ki küçük büyüğünü tanımayacak dedi. En güzelini yaptı. Ne yaptı? Ben sana onu da söylüyorum. Bak güzel demiyorum yani benim için. Bütün üniversiteleri her yere açtı. Okumuşun cahilinle de uğraşmak ayrı bir derttir. Bir de okumamışın cahilini de bıraktı. Rusu, Arabı, Yahudisi, şusu, busu. Eskiden bir arada kozmopolitik şey yapıyorduk. Kardeş olmuştuk. Gene kardeşiz. Ayrımcılık, uyrumculuk yapmıyoruz. Adamlar yurt dışındaki Yahudi'ye araba vere vere ülkemizdeki üretimi kapatıp sata sata.
Farklı şeyler söylemiyoruz zaten.
Ha, anlatabiliyor muyum? Ha.
Ben ondan sonra da biz kaldık böyle. Şimdi 12 bin lira, 14 bin lira emekli maaş alıyorum. Tamam mı ablacığım?
Allah yardım etsin.
İyi dinle. 14 bin lira emekli maaşı alıyorum. Bütündeki bütün millet abiler, bak abi bile ters ters bakıyor. Diyor ki örnek olarak ben diyeceğim ki iki tane çocuk okutuyorum. Devlet okulunda da değil. Hem sokakta yatıyorum. Harbi sokakta yatıyorum. Hem de ne denir ek iş yapmalarının peşindeyim. Onları da okutmaya çalışıyorum. Ve böyle bir sistemi ben hazmedemedim, hazmedemiyorum da. Yani
Hiçbirimiz hazmedemiyoruz zaten.
bizim şeker fabrikalarımız kapatıldı.
Kapatıldı.
Niye kapatıldı? Para yapmıyor dediler.
Ama yapıyormuş meğer.
Şimdi bak. Bilmem ne dedi ki şöyle böyle. Ben provokatör değilim kardeşim. Bu işte büyük Ermeni veya bilmem ne oyunu ben anlamam. Dış gücü iç gücü anlamam. Bir zamana kadar Kadıköy'ün belli bir yerinde adam koyup da ölçüleri aldırttırıyorsa, tapulu yerler satılıyorsa daha ne diyeyim. Beni aldırttıracak içeriye, beni de dövdürtecek. Beni de oturtturacak copun üstüne.
Yani artık öyle bir hale geldik, insanlar konuşmaktan korkuyor gerçekten.
Yani hiç kimse kimseye tahammülü kalmadı biliyor musunuz? 80-90 kuşağı var ya, siz 80-90 kuşağı 2000'leri düşünün ha. Çok kötü kapışacaksınız. Bizleri hiç sevmiyorsunuz, yaşça büyükleri. 50'li 50-60'ları hiç sevmiyorsunuz zaten.
Onlar da bizi beğenmiyorlar.
Hani kuşağı, ben açık konuşuyorum.
Onlar da bizi dinlemiyorlar.
Bak ya bak biliyorum ben, siz ne ektiyseniz bir şekilde bizlere karşı bizler de onu, sizler de onu biçeceksiniz.
Böyle gidiyor, devam ediyor. Siz mi biz mi? İşte herkes tabağına ne doğrarsa o kaşığına gelir.
Bak arkanızda yetişiyor. Bunu biz size bak ben 66 kuşağıyım. 66 doğumluyum.
Uzun ömürler versin.
Tamam mı? Amin hepimize. Biz 66'yız ama 50 lira bilmem ne lira veya büyüğümüzü gördüğümüz zaman edep dururduk. Şimdi sizler diyorsunuz ki hadi ya yürü boş ver. Bunu da diyorsunuz.
Doğru.
Doğru mu? Çünkü tahammülünüz yok.
Ben de Üsküdar'dayım, doğru.
66 kuşağının birbirine de tahammülü yok ki.
Tamam mı?
Artık kimsenin kimseye
Biz mesela şuna da denk geliyoruz.
Bak ikiye ayrılmış,
tahammülü yok.
Bak size çok güzel bir şey söyleyeceğim.
bir ayrılmış olanları var, yok ki.
Hanımefendi cümleyi kullandıktan sonra, cümlesini bitirdikten sonra konuşabilir miyim dediğinizde tereddüt ettim. Artık 60 kuşağının, yaşlı kuşağın ikisi yan yana gelip de sohbet edemiyor maalesef. Yaşlı kesim birbirine saygısı yok, tahammülü yok.
Niye demiyoruz? Bak onu da sana söyleyeyim mi güzel kızım? Ben onu da sana söyleyeyim mi? Çünkü okumuş bir kısım var, okumamış bir cahil kısım var. Doğru mu abi?
Bunun okumuşlukla okumamışlıkla da ilgisi yok.
Okumuş kısım, dinle. Hayır, bak bir şey anlatmaya çalışıyorum. Okumamış cahil kesim, tamam mı? Her zaman için üretmemeye bakar. Okumuş insan, tamam mı? Okumuş bir insan da üretmeye bakar. Bu insan tutar der ki böyle böyle üretim yapalım çıkartalım der. Ben de okumamış bir cahil insanım. 66 kuşağıyım. Ben de derim ki ne okuyacağım ya? Ne üreteceğim ki yatalım derim. Ben bunu söylüyorum sana. Bunda var yani bu.
Zaten şimdiki iktidarımız kendisi de söyledi.
İkimiz de halen de.
Halkın cahil olanı bize oy veriyor dedi. Ama tabii doğru düşünmenin bence okumuşlukla ilgisi yok. 20 yıldır nice profesörler gördük ki yandaş olarak hiç inanılmaz, akla hayale gelmeyecek yorumlarda bulunuyorlar ve siyaseti yönlendiriyorlar. Yani CHP ile ilgili başladık. Öyle devam edeyim, kısaca söyleyeyim. CHP'yi deneyelim bir de. 20 yıldır onları deniyoruz da ne hale geldik? Bakın ülkemizde 2. sınıf vatandaş konumuna düşeceğiz. Özellikle bu gençlerden biz sorumluyuz. Yarın Afganlar, Suriyeliler bizden daha çok üredikleri için oldular bile. Hastanelerde bizim önümüze geçiyorlar ve onlara hiçbir şey söylenemiyor. Bu en basit örnek.
Afgan, Suriyeli, Özbek, Türkmen hepsi bizden daha iyi ileride oldular.
Türkmenler eminim değildir ve Azeriler de değil, çok iyi biliyorum.
Şimdi hayır, anlama.
Araplar böyle.
Dinle. Araplar daha çok ilerledi bizlerden ama bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Emin olun Azeriler böyle değil, ben biliyorum.
Ben Atatürkçüyüm.
Ben de öyle. Çok şükür.
Atatürk düşüncüne, Atatürk diyordu ki beni Türk hekimlerin eline bırakın diyordu. Doğru mu? Türk doktoru var mı şimdi Türk doktoru? Bulabiliyoruz mu? Bulamıyoruz.
Gitsinler dediler.
Herkes birbirine girmeye bakar. Şu yanlış anlama. Doktor Alo 152'den bile 182'den bile şey alamıyorsun artık.
Ben son bir şey söylemek istiyorum. Yani mesele CHP değil sadece. Bu ülkede sadece CHP yok muhalefet partisi olarak. Çok değerli isimler var. Takip ediyorum. Mesela Turhan Çömez bunlardan biri. Gerçekten çok takdir ettiğim bir isim. Cemal Enginyurt var mesela. Çok değerli eleştirilerde bulunuyorlar, araştırıyorlar. Yani sadece CHP diye bakmayalım.
Ana muhalefet olduğu için.
Bu muhalefet olarak düşünelim. Ana muhalefet partisi bu isimlerle bir araya gelmeyi başarabilmeli. Kendi iç kavgalarını bırakmalı ve artık gerçekten milleti dinlemeli. Kendi iç kavgalarından başka bir şeye sıra gelmiyor. Biz bunu istemiyoruz.
Bir de şöyle bir durum söz konusu. Vatandaş Özgür Özel'le ilgili özellikle bu Türkiye'nin son dönem karışık olduğu dönemlerde bilmem ne festivalinde, bilmem nerede incir topluyor, bilmem nerede spor yapıyor. Vatandaş bundan dolayı evet.
Özgür Özel'le mi ilgili, Ekrem İmamoğlu ile ilgili de söylediler çünkü.
Doğrudur.
Ben onu sana
Özgür Özel'le ilgili vatandaş çok isyanda. Yapması gerekenleri yapmıyor. Muhalefet yapması gerekenleri yapmıyor. Zamanında dediniz ya AK Parti o dönemin iktidarına çok güzel eleştirilerde bulunuyordu diye. Şu anki sizce...
Bir yüzükle geldik demişlerdi. Simit muhabbeti yapıyorlardı. Şimdi onlar simit muhabbetini şöyle yapıyorlar. 12 bin lirayla herkes simit mi yiyecek? Her öğün simit mi yiyeceğiz?
ya yiyeceğim.
Utanmadan bunu söylüyorlar insanlar. Özgür Özel'e gelince ben yumuşama politikasını, normalleşmeyi asla beğenmedim. Ben de yerel gazetede köşe yazıyorum ve orada da eleştirdim. Eleştirilecek tabii ki yönleri var. Bu ülke çok daha iyisini hak ediyor diye düşünüyorum.
Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan biz belediyeleri kaybettiysek, CHP bu kadar belediye aldıysa geçtiğimiz seçimlerde kazanan onlar değil, sorumlusu biziz. Bizim yüzümüzden kaybetti. Önümüzdeki seçimlerde gayret edeceğiz, çalışacağız ve elimizden geleni yapacağız dedi. Sizce Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'den bir ışık görüyor musunuz?
AK Parti demiyorum zaten, AKP diyorum. AKP'den şöyle bir ışık görürüm. CHP'li belediyeler kendi iç kavgalarını devam eder ve başaramazlarsa tabii ki AKP yine alabilir. Çünkü ona oy veren kemikleşmiş bir kesim maalesef hala var. Dediğim gibi
Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin kazanma olasılığı yüzde kaç? Eğer toparlarsa.
Cumhurbaşkanlığı.
Evet. Ekonomiyi bir sihirli değnekle düzeltir.
Pardon, seçimin garantisi var mı? Seçimle kazandık da ne oldu? Kayyum atıyorlar her yere.
Ekonominin bitirmesine gerek yok. Bir kere tamam mı? Işığı gösterdi ya. Işığı gösterdi ya Devlet Bahçeli.
Evet.
İşte ışık orada.
Işık neresi?
Onların ışığı işte. İçerideki var ya. İçerideki zat.
Aslında anayasa değişikliğiyle diyorsunuz anladığım kadarıyla.
İşte içerideki zat var ya işte ışık işte onların ışığı o.
Değişemez. O
Başka bir şey değil.
Seçim meçim hak getire, bizim artık seçime güvenimiz kalmadı ki, seçtik de ne oldu?
içerideki o dörtlü anayasa değişmez, değişemez.
Diğer ilçeler de tehlikede, her an kayyum atanabilir herhangi bir gerekçeyle. Geçmişte kendi belediyeleri o kadar sorumsuzca para harcadılar ki o zaman niye kimse soruşturmadı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bugün bile kreşleri kapatıyorlar. Daha ne bekliyorsun?
Evet, kreş kapatma olayları da var.
Aynen. Halkın, yönetimin
Kreşleri kapatıyorlar. Daha ne bekliyorsun?
Yok yok.
Halka hizmet etmesini engelleyecek bir zihniyet var ve asla bu halkı umursamadıklarının da göstergesi. Zira kreş bir örnek.
Hangi şeydi o?
Halka yararlı olan şeyi neden engellersin?
İbrahim Gazi'de mi çıkmıştı Sultan Birliği'ne mi?
Çünkü oy almasını istemiyor.
O yalanlarını bize kuzum.
Sırf bu nedenle halkını, Türk halkını bu kadar sevmeyen bir zihniyet 20 küsür yıldır bu ülkeyi yönetiyor. İnanılabilir bir durum değil.